Hangi Powerpuff Girls'ünü de çözelim. Sonra <laughs> haberlere bakalım birazcık daha. Sen nasıl oldun Veryon? Hastaydın. Lider ruhlu, plan yapıp her şeyi çok empatik.
Evet, 38 derece ölçtüm sabah
Bence bu. Ha.
ama yanlış ölçmüşüm. 37'ymiş. <laughs> Şu an iyiyim. Sorun yok.
Nisa sana geçmiş olsun diyor.
Teşekkür ederim.
Şaymiya yatıyor çünkü kendisinin yarın sabah işi gücü var. Tamam, good night. Kahvemle plan yapıp günümü yaratıcı ve sanatsal, sabahla zorlanırım. Spor salonu. Bubbles çıkacaksın belli. Bubbles. Bubbles mavi olan mıydı?
Bubbles. Hmm.
Bubbles, niye üzgünsün Bubbles? Bazen fark ettiğin zayıf yönlerinden biri nedir? İnsanlara fazla güveniyorum. Duruşumu bozmamak için duygularımı bastırabiliyorum. İnsanlara fazla... Ya bu da çok manipülasyon bir cümle. Ben insanlara çabuk güveniyorum. Sarışın olan. Bakayım. Ha tamam. Aa, bunu yapıyorum. Bastıramıyorum ama bazen de ya. Kontrolcü oluyorum diyeyim hadi. Kahramanlık sınavında bir kahramanın olmazsa olmaz özelliği. Süper akılla birçok şey çözülür. Korkusuz olmak da iyidir ama yani akılsız bir korku salak cesareti. Nisa'da olmasa su içmeyi unutacağız be. Kahraman kostümün için bir renk. E ben bunda maviyi seçersem Bubbles olacağım. Pembe diyeyim bakayım. Ona göre mi? Blossom. Grubun aklı ve lideridir. Hedeflerine ulaşmak için belirlediğin stratejiler ve kriz anında mantıklı düşünebilme yeteneğine öne çıkıyorsun. Bu yüzden çevrendekiler sana güvenip yönlendirmeleri tam bir sister vibe. Sister. Çıkı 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 çıkı.